Evet, millet ortalık karıştı. Ortalık toz duman. Lionel Messi Barcelona'ya kulüpten ayrılmak istediğini söyledi. Salı öğleden sonra erken saatlerde Barcelona korktuğu büro faksı aldı Lionel Messi'den. Bu arada faks denilen şey şu arkadaşlar. Yasal statüye sahip olacak güvenli bir belgenin iletilmesi İspanya'da yaygın bir e, ticari iletişim aracıdır. Bizdeki noter tasdikli belge gibi düşünün yani, o kadar. Peki şimdi ne olacak? Lionel Messi bu hareketi neden yaptı ve nereye gidecek? Konuyu yakından takip eden ne kadar gazeteci, yazar varsa araştırdım, derledim. Şimdi paylaşıyorum ama yorumlarda siz de fikrinizi beyan edin. Güzel insanlar, Lionel Messi yaklaşık yirmi yıl sonra kulüpten ayrılmak istediğini söyledi ya. İspanyol futbol uzmanı Graham Hunter'a göre Messi doğru olanı yaptı. Barcelona bu isteği yazılı olarak aldı ama henüz resmi bir yanıt vermedi ama bir yanıt hazırlanıyormuş tabii. Messi kanadı ayrılığı bonservisiz halletmek istiyor. Çünkü kontratında her yıl yenilenen böyle bir madde var. Mayıs sonuna kadar Messi ücretsiz ayrılabilir. Ama bir dakika, Ağustos'tayız. Serbest bırakma maddesini işletemezsin. Bu da tabii Barça yönetiminin düşüncesi. Messi kanadı da diyor ki o normal zamandaydı anam. Şimdi son maç yeni oynandığı için otomatikman Mayıs'lar Ağustos oldu. Bu benim hakkım. Şimdi öyle bir madde ki Messi'nin tüm istikametini belirleyecek kadar kritik. Barcelona hükmün hala yürürlükte olduğuna katılmıyor. Şampiyonlar Ligi finalinin otuz Mayıs'taki orijinal tarihinden on gün sonra yani on Haziran'da süresini dolduğunu düşünüyor. Messi'nin avukatları da istedikleri kulübü rahatça seçebilmek için pandemi finalinin son tarihi olduğunu düşünüyor. Orası bir karışık şu an şimdilik. Graham Hunter da der ki Messi ve adamları çok uzun zamandır başarısız futbol kulübünden paraşütle atlamaya hazırlar. Kontratındaki bu maddenin zamanı geçti belki ama zamanı geçmesine rağmen diyor bunun garip bir sezon olduğunu söyleyecekler ve bu işi halledecekler. Ama diyor bunu bir strateji olarak görürseniz diyor Messi'nin bu şekilde gitmesi başkan için büyük utanç olur ve bir yıl sonra seçim var. Ve başkanın bu durumu kurtarmak için savaşması utanç verici olur diyor. Sky Sports muhabiri Dharma Şeh Şed de der ki Messi bu maddeyi çözmeden gideceği yeri belirleyemez. Zira sonrasında bedeli inanılmaz ağır olabilir. Ama artık kalmak da kolay değil. Biliyorsunuz dün Puyol tweet attı. Saygı ve hayranlıkla tüm desteğim seninle tarzında. E yeni teknik direktör Koeman ne dedi? Benim için bir hoca olarak Messi ile çalışmayı ben çok isterim dedi. Çünkü maçları kazanıyor. Eğer her zamanki gibi oynayacaksa kalsın isterim. Öyle dedi, güzel dedi ama keşke öyle olsa. İspanyol futbol uzmanı var Terry Gibson diye bir adam. Terry Gibson'ın tespitleri bence çok yerinde. Olayları bu noktaya getiren son gelişmenin o Luis Suarez olduğunu düşünüyor Gibson. Ve diyor ki Suarez'le Messi'nin ne kadar yakın olduğunu biliyor. Herkes biliyor, biz de biliyoruz.
Aynı kolayı bile aynı ağızdan içiyorlar. Gelecek sezon için Suarez'i satma planı Messi için diyor bardağı taşıran son damla oldu. İşte bu nedenle iplerin Messi'nin elinde olduğuna inanılıyor. Niye derseniz Başkan Bartomeu Messi ile bir seçenek olursa ne olacağını biliyor. Kulübün ikonik oyuncusunun kariyerini başka yerde sürdürmesine izin verirlerse kulübü yöneten herkes için destansı bir başarısızlık olur. Bakalım biraz daha derinlerde neler oldu derseniz İspanyol muhabiri Alvaro Montero Sky Sports'a konuştu. Dedi ki Messi'nin kararının tohumları geçen hafta yeni patron Koeman'la tanıştığı zaman atıldı aslında diyor. Geçen cuma yaptılar bir konuşma. Messi'ye göre o pek iyi gitmemiş. Koeman diyor ki Messi o görüşmede Arturo Vidal ve Suarez'den hoşlanmıyorum diyor. Zaten e, diyor muhabirde Koeman'ın daha önce medyada Barcelona'da çalışmak için ölüp bittiğini söylemesi de pek sıcak karşılanmamıştı. Bütün bunlar biriktiğinde olaylar bu noktaya geldi diyor. Peki Messi bundan sonra nereye gidebilir? Sky Sports muhabiri var Sorke Hoy. Ona göre durum şu güzel insanlar. Önemli olan şu. Messi zorla Barcelona'dan çıkabilecek mi? Bu aşılması gereken ilk engel. İkinci engel, ona ödeme yapabilecek bir kulüp bulunabilir mi? Şimdi düşündüğünüzde Messi sahip olduğu parayı ödeyebilecek dünyada kaç kulüp var? Yani geçen gün City'nin başkanı çıktı dedi ki biz artık yirmi yirmi beş arası oyuncularla kontrat imzalayacağız. Şimdi Messi otuz üç yaşında. Ha, bu tabii City'nin bu prensibini çiğnemeyeceği anlamına gelmez. İspanyol muhabir Montero da diyor ki City en iyi seçenek. O öyle düşünenlerden. Diyor ki kendisi City para nedeniyle, Premier Lig nedeniyle, Guardiola yüzünden en iyi seçenek diyor. Her şey bir arada diyor. Az önce adını andığım Graham Hunter kardeşimiz de şöyle düşünüyor. Inter Miami kulübü, yani David Beckham'ın franchise'i uzun zamandır Messi ve Suarez'i bir araya getirmeye çalışıyor. Öyleymiş. Ama diyor doğrusunu söylemek gerekirse bu büyük sürpriz olur çünkü M L S yeterince rekabetçi bir lig değil. Amerika'dan söz ediyorum. Diyor ki benim bildiğim kadarıyla Paris ve Manchester City çok istekli. Paris'te Ander Herrera ve Di Maria tarafından beslenen Neymar var, Mbappe var. Şimdi Messi bir hayal edin diyor. Uf, yani Parisler muhtemelen böyle pole pozisyonunda bekliyordur. Benim fikrime gelince Messi on dokuz yıldır bu kulüpte. İkon, idol, Barcelona'nın bugün her şeyi. Neymar gittiğinden beri devam eden inşa süresini bir türlü bitiremedi kulüp. E, bunu bitirememesi Messi'yi elbette çıldırtıyor ve o da taleplerini iletti. Abidal gidecek dedi, gitti. Koeman olmaz, Xavi gelsin dedi, olmadı. Suarez bir yere gidemez, bize karışmayın dedi, kabul görmedi. O da büyük ve egolu komutan tavrıyla darbeye girişti. Ama belki de bir süredir işe yaramamanın sebebi Messi merkezli bir ortamın varlığıdır. Belki de yöneticiler elli dokuz milyon euroluk böyle toplam Messi maaş yükünü artık düşürmeye başlamışlardır. Sonuçta pandemi sonrası kulübün üç yüz milyon euroluk bir açığı oluştu. Yüksek maaş kazananlarla yollarını ayıracaklarını açıkladılar daha yeni. Belki de yönetim Koeman'a taze, yepyeni beyaz bir sayfa açmanın doğru olacağını düşünüyorlardır.
Ayrıcalık dönemi bitmiştir belki de. Koeman da on beş yıl sonra Barcelona tarihinin en büyük oyuncusu olmadan yaşayacak ilk menajer olacak olur. Ayrı hikaye o da. Böyle inandığım için değil dostlar, yani mesele üç yüz altmış düşünelim diye ben bu önermeleri yapıyorum. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde Messi'nin hareketi biraz daha benim için politik hamle gibi geliyor bana. Messi Ronaldo değil. Çocukluğundan beri başka yer görmemiş. otuz üçünde yeni bir meydan okumayı gerçekten ne kadar istiyor olabilir? Arkasında Puyol var, Xavi var bu hamlelerin. Başkanın eli zorlandı. Messi için kitleler sokakta. Kim kazanır? Tahmin etmek zor değil ama göreceğiz.